Arkadaşlar selamlar. iki bin yirmi beş kış indirimleri dün akşam saatlerinde başladı biliyorsunuz. Peki bu indirimler boyunca neler yaparsınız veya ücretsiz neler kazanabilirsiniz onları göstereceğim bu videoya hepiniz hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce videomu beğenmeyi ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı lütfen unutmayın. Discord sunucumun linki açıklama yorum bölümünde bulunuyor. Katılırsanız çok sevinirim. Ayrıca Steam oynatma listemiz de arkadaşlar her zamanki gibi yorumlar kısmında mevcut. Sağ üstteki çıkan kartlardan da veya videonun sonundaki linklerden ulaşabilirsiniz. İşinize yarayacak bence güzel Steam rehber videoları hala var. Birçoğu eski olsa da güncelliğini yitirmedi arkadaşlar. İlk olarak şundan bahsedeyim. Sunucumda bedava oyunlar kanalımız var. Burada oyunlar bedava oldukça farklı platformlarda sizlere paylaşıyorum. Daha doğrusu bot otomatik olarak paylaşıyor. Mesela dün akşam saatlerinde Steam üzerinde yüzde yüz Orange Juice bedava oldu arkadaşlar yedi dolardan ve yirmi iki Aralık tarihine kadar gördüğünüz üzere alırsanız kütüphanenizde ömür boyu kalıyor. Bu tarz duyuruları anında atıyor bot sizlere. Takip et butonuna basarak istediğiniz kendi sahip olduğunuz sunucularınıza da gönderebilirsiniz. Otomatik olarak bildirim oraya da düşecektir arkadaşlar. Zaten bu botu nasıl kullanacağınıza dair çok güzel bir rehber videosu da var kanalımda. Onu da bulabilirsiniz. Şimdi Steam'e girdik. İlk olarak pazardan ben koleksiyon kartlarından başlamak istiyorum. Sonra bedava neler kazanırsınız onu göstereceğim. Steam seçtik arkadaşlar. Koleksiyon kartı etkinlik olarak da kış indirimi iki bin yirmi beş dedik. Şuradan fiyatlandırmayı en yüksek yapacağım. Gördüğünüz gibi bu senenin en pahalı kartı şu an itibariyle bir nokta on yedi cent arkadaşlar. Yani bir buçuk dolar falan ortalama olarak. Geçtiğimiz sene ikiye yakındı bunlar. Bu sene daha da ucuzlamış. Toplamda on adet kart var. Onu da hatırlatayım. Parlak olanlar ortalama olarak bir dolar. Parlak olmayanlar da on on beş cent arası değişip duruyor sürekli. Artar azalır bilemem ama muhtemelen bir tık daha düşecektir gün geçtikçe. Çünkü bunlar nasıl kazanılıyor az sonra gösterdiğimde anlayacaksınız. Şu üçüncü kartın miktarı neden bu kadar az acaba? Diğerleri çok düşmüş ama o çok az düşmüş. Bunun rozetine sahip olmak için de arkadaşlar, evet girmedi buraya ama girecektir muhtemelen. Profilden gidelim. Yine mi Steam çöktü? Bak sabah saatinde çekiyorum, yine Steam çöktü arkadaşlar, görüyor musunuz? Neyse, bunun rozetine sahip olmak için on adet kartı toplamanız gerekiyor biliyorsunuz. O on adet kartı da çok zor bir şekilde bedavaya toplayabiliyorsunuz. Eskiden indirimlerde biliyorsunuz biz buradan gelirdik aşağıya, kuyruk incelerdik. O kuyrukta bize üç tane bir tane koleksiyon kartı verirdi. Biz onları toplardık her gün her gün her gün level atlardık ya da satardık, oyun alırdık. O muhabbet bayağıdır yok biliyorsunuz. Steam ödüllerinden bahsedeyim ama rozeti göstermeden de olmaz şimdi. Rozet bu şekilde arkadaşlar. Buradan on tane kartı topladıktan sonra yüz X P veriyor ve gözüküyor. Puan dükkanında da farklı bir rozet var. Hatta ben onu aldım. Gördüğünüz gibi Winter Collection. Onda nasıl alınacağını göstereyim. Zaten puan dükkanına girdiğinizde yine kış indirimlerine özel öğeler mevcut. Buradan bakabilirsiniz. yirmi bir binlik bir paket var mesela. Bu şekilde. Bir adet oyun profili gelmiş. Buna hep birlikte bakalım. Ben daha önceden bakmadım.
Evet. Yani güzel. Arka plandaki falan tasarım açıkçası benim pek hoşuma gitmedi. Her ne kadar iki bin yirmi beş kış indirimini temsil etse de tema renklerini beğendim fakat. Bu şekilde arkadaşlar güzel duruyor. yirmi bir bin puanı bunu total alabiliyorsunuz. O, onun dışında oyun profili zaten beş bin. Aşağıda da tek tek ürünler mevcut, ifadeler vesaire. Mevsimsel rozette her level klasik olarak bin puan dükkanındaki bakiyeye bedel. Ben mesela ilkini aldığım güzel gözüktü gözüme. Mum olan gerçekten hoş duruyor. Şimdi öne çıkanlara bastık. Sizlere Steam ödülleri iki bin yirmi beşten bahsedeyim. Geçtiğimiz sene arkadaşlar biz bunları yaptığımızda on bir adet bedava çıkartma vermişti sohbette kullanabileceğimiz. Bu sene onu da kaldırmışlar. Ya arkadaşım, çıkartma size ne zarar verebilir Steam? Sonuç olarak bizlere çıkartma para kazandırmıyor. Hani koleksiyon kartı vermiyorsun ki. Niye onu kaldırıyorsun, değil mi? O yüzden ben video üzerinde yapmadım. Direkt oylamamı yaptım arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi. Dilerseniz finalistleri göster deyip sonradan oylamanızı da değiştirebiliyorsunuz ama benim oylarım bu şekilde. Dilerseniz bakabilirsiniz işte. Gayet adaletli bir dağıtım yaptığımı düşünüyorum kendi adıma. on bir kategoride hepsine oy verin yine de siz. Belki ileride bu duyurulduğunda falan bir rozet verir falan, bilmiyorum onu. Önemli değil. Mağazaya geldik. Şimdi ücretsiz bir şekilde yine keşif kuyruğumuzdaki çıkartmalar mevcut Allah'tan. Yani en azından o var. <laughs> Maalesef ki. Burada görüyorsunuz arkadaşlar. üç adet çıkartma ücretsiz şekilde veriliyor. Onun dışında zaten aşağı indiğimizdeki bütün toplamamız gereken şeyler bedava değil maalesef. Hepsi paralı. O yüzden biz keşif kuyruğumuzu hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar şöyle spamleyerek bitirelim. Bir taneyi bitirdik. Gördüğünüz gibi bütün çıkartmalar geldi. F beş atalım, şurası yüklensin. Gördüğünüz gibi geldi arkadaşlar. Çıkartmalar da bu şekilde, mesela şu tatlı duruyor ilk ikisi. Hadi üçüncü de güzel diyelim. Ama bu kadar. Yani bir tane bile koleksiyon kartı yine verilmiyor. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Steam eskiden ne güzeldi. Hani benim eski takipçilerim çok iyi bilir. Bu iki bin on beşten hatta iki bin on üçte de eski kanalımda da paylaşıyordum. iki bin yirmi iki veya yirmi üçe kadar Steam sürekli koleksiyon kartı verirdi. Yani bilmiyorum, gerçekten üzücü bir durum. <laughs> En azından eğleniyorduk. Ne bileyim böyle Jorge etkinliği falan vardı, yarış pisti falan. Yani bana geçen arkadaşlar yorumda yazmış nasıl yüz level oldun diye. E, Steam'i eskiden kullansaydınız siz de olurdunuz. Ücretsiz bir şekilde çok kolaydı bunları yapmak. Ama artık böyle olması bir tık üzücü. Ha, onun dışında indirimler konusundan da ufak bir bahsedeyim. İndirimler gerçekten çok güzel. Hani normal duruma baktığımız zaman arkadaşlar güzel indirimler. Örneğin Arc Raiders biliyorsunuz otuz dokuz dolardan o kadar fazla sattı ki çok fazla oynanıyor. Onu indirime girmiş. Hatta onu bulalım arkadaşlar. Fiyatı şu anda otuz iki falan olması lazım. Aynen tam otuz iki dolar. Yani bence güzel bir indirim. Kış indirimlerine göre, yeni çıkan bir oyuna göre yedi dolarlık bir indirim bence hoş. Onun dışında da hatta sekiz dolar oluyor indirim. Onun dışında da güzel indirimler var. Bakalım. Hayırlısı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.